Merhaba arkadaşlar, ben Acarnet Bilişim'den Samet Yıldırım. Beraber HTML dersleri işleyeceğiz. Önce HTML dersleri nasıl işlenir, ne yapılır, nerede yazılır ona bir bakacağız. HTML kodları bilgisayarımdan not defterine girdiğiniz zaman da burada da yazılır. Çünkü HTML kodlarını her tarayıcı direkt çalıştırır. Ya da internette Notepad gibi bir editör indirebilirsiniz. Onunla beraber yazabilirsiniz. Biz Notepad'de yazacağız. Notepad'i çift tıklayıp açalım. Gördüğünüz gibi size yeni bir tane sayfa açtı kendisi. Ya da sayfa açmazsa dosya yeni derseniz yeni bir tane sayfa açar. Şimdi kodları yazmaya başlayacağız. Önce HTML'in değişmez bir kalıbı vardır. Bunu bir görelim. HTML ile başlar, HTML ile kapanır. Bir kere her etiketi açtığınız zaman kapatmanız gerekir. Örnek şöyle. Bazı özel durumlar vardır. Onlar da gerekmez. Ama çoğunda böyle kapatmamız gerekir. HTML kodlarını açıp kapattıktan sonra arasına giriyorum. Belli birkaç nesnem daha var. Onları da yazacağım. Header yazdım. Bunların da arasına giriyorum. Header. Sonra bunların da arasına giriyorum. Bu HTML bloğumu yazdıktan sonra kayıt yapacağım. Masa üstüne kaydedeceğim dosyayı. Kayıt türünü tüm dosyalar olarak ayarlıyorum. Dosya adını index.html olarak kaydediyorum. Burası önemli. Dosyamı kaydettikten sonra çalıştıracağım. Ya programdan direkt kullandığınız tarayıcıyı seçerek çalıştırabilirsiniz ya da kaydettiğiniz yerden çift tıklayarak çalıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sayfam geldi. Şimdi bunun içinde düzenlemeler yapacağım. HTML kalıplarını göreceğim. Bu zaten şu işaretlediğim kodlar HTML'i açıp kapatmaya yarar. Şu sayfamın üst tarafına ayarlamalarını yapacağım bölüm. Burası da kullanıcıya görünen kısımdır. Mesela yazdıklarımızı, resimlerimizi falan body kısmının içine yapacağız. Şuna dikkat edin. Bakın HTML'i açtım. Burada kapattım. Header'ı açtım, kapattım. Header'ın içine title'ı açtım, kapattım. Bunlardan ayrı olarak body'yi açtım. Body'yi de burada kapattım. Şimdi title bölümüne bir şeyler yazalım.
Acarnet Bilişim yazıyorum. Acarnet Bilişim yazdım ve kayıt ettim. Şimdi sayfamı tekrardan yenileyim. Bakın gördünüz mü? Acarnet Bilişim diye sayfamın başlığı geldi. Yalnız Türkçe karakter hatası var. Onları da düzeltebiliyoruz. Kodlama diyelim. UTF-8 diyelim. Gördüğünüz gibi title kısmına yazdığım başlık geldi. Mesela değiştirelim. Acarnet Bilişim Teknolojileri yazalım. Gördüğünüz gibi title kısmına ne yazarsam buraya da geliyor. Şimdi burada birkaç tane daha bölüm göreceğiz. Header kısmı sayfayla alakalı olan ayarlamalar. Mesela burada CSS dosyası çağrılır. Dışarıdan JavaScript dosyaları çağırırız. Şimdi body'ye geçelim. Sayfanın başlığı gözüküyor ama aşağıda hiçbir şey yok. Buraya mesela bir şeyler yazalım. Acarnet Bilişim Teknolojileri derslerine hoş geldiniz yazıyorum. Sayfayı kaydediyorum. Tekrardan bir kontrol edeceğim. Bakın gördüğünüz gibi body kısmına yazdığım içerik de buraya geldi. Devam ediyorum. HTML dersleri. Tekrardan yenileyim. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Gördüğünüz gibi HTML dersini ben alt satıra yazdım fakat ilk yazdığım yazının yanına geldi. Şimdi HTML etiketlerine göre alta geçmek için de ayrı bir kod kullanıyoruz. Bunda BR etiketini kullanıyoruz. BR etiketi bir alta geçer. Gördüğünüz gibi BR etiketini koyduğum andan itibaren yazdığım her şeyi aşağıya attı. Mesela bunun yanına yazayım. Samet Yıldırım. Samet Yıldırım diye bu yazının yanına yazdım fakat aşağıya attı. Niye? Çünkü bu yazının başında BR etiketi var. Bunları da aşağıya atalım. Samet Yıldırım başta olsun. Tekrardan BR etiketi kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi yazıyı yazdım. BR etiketini koydum. Samet Yıldırım'ı aşağı attı. Samet Yıldırım'dan sonra BR etiketi koydum. HTML derslerini aşağıya attı. BR etiketini tek de kullanabilirsiniz. Kapatmanıza gerek yok. Bir bakalım çalışacak mı? Gördüğünüz gibi çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. BR gibi bir tane daha kod göstereceğim. Bu dersimizi böyle sonlandıracağız. BR'nin yanı sıra bir de HR var. HR de sayfaya çizgi atar. Gördüğünüz gibi Acarnet Bilişim Teknoloji dersine hoş geldiniz yazdı. Ondan sonra HR etiketini koyduk. Aşağıya çizgi attı. HR etiketi de aynen öyle istisna bir etikettir. Böyle de kullanabilirsiniz. Diğer türlü de kullanabilirsiniz. Bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Burayı da HR yapalım. Bu da çalışıyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere.